Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bu kovan yalancılamış bir kovan. Yani yalancı ana arıya gitmiş. Bildiğiniz gibi yalancıya giden kovanlarda ana arı olmuyor. Ana arının yoksunluğundan dolayı, feromon eksikliğinden dolayı ana arısız kalan kovan kendine yeni ana arı da yapamayınca işçi arılardan bazıları yumurtlamaya başlıyorlar. Tabi işçi arılar kraliçe arı gibi yetişmediği için, hiç hayatında çiftleşme uçuşuna çıkmadıkları için yaptıkları yumurtalar dölsüz. Dölsüz olduğundan dolayı arılardaki dölsüz yumurtadan doğan yavruların hepsi erkek. Yani bu kovanda şu anda kuluçka var fakat hepsi erkek. Yani o erkekler de doğduktan sonra, işçi arılarında ömrü tükendikten sonra erkek arılar zaten bal toplayamıyor. Yani bu kovan ölmeye mahkum şu durumda. Şimdi bunu nasıl kurtardığımı sizinle paylaşacağım. Burada bir tane ana arı var. Bu yumurtaya geçen, yani yumurtlayan bir ana arı. Başka bir kovandan aldım bunu. Bunu kafese koydum tek başına. Burada kek kısmı da var. Şimdi bunu bu boş çerçeveye bu şekilde tutturacağım. İçerideki çerçevelerin hepsini de arılarını silkeleyip boş bir halde sadece bunu bırakacağım çerçeveye, şey kovana. Arılar buna salkım olacaklar. Yani o yalancı ana arıların hiçbiri yumurtlayabilecek ham petek dahi bulamayacaklar. Mecburen bu ana arının altına aynı oğul gibi salkım olacaklar. Bugün pazartesi. Ben perşembe günü gelip bu arının kek kısmını açacağım ve buraya yeni petekler koyacağım. Yani yeni kabarmış. Ondan sonra beslemesini de yapıp kovanı kapatacağım. Büyük ihtimalle bu ana arı zaten serbest kaldıktan sonra yumurtaya geçecektir. İçerideki arılar da bunu zaten kabul edecektir. Bu şekilde bu kovanı kurtaracağım. Şimdi başlayalım. Düşmesin diye kafes bantlıyorum onu. Çerçeveyi. Kafesin delikli kısmı aşağıya bakıyor.
Başarısız olmuş bu ana arı. İşçi arı gözlerindeki erkek arı pupaları. Hatta bir sürü de doğmuş. Bakın küçük küçük erkekler. Normalde erkek arılar daha büyük gözeneklerden doğdukları için daha büyük oluyorlar. Bunlar işçi arı ebatında. Yalancı ana arıdan doğan erkek arılar bunlar. Kovan bomboş şu anda. Hiç çerçeve yok. Burada ana arı var. Şimdi bu tarafını yükselteceğim kovanın alt tarafından. Çünkü arılar hem karanlığa hem de biraz yokuş yukarı çıkarlar bayıra doğru. Yani yürümek isterler. Bu şekilde yapıp arıların bu tarafa toplanmasını, şu köşelerde ayrı ayrı gruplar halinde durmamaları için biraz bu tarafı yükseltirim ve kapatacağım. Aynen bu şekilde. Herhangi bir besleme falan yapmayacağım. Yani kek versem belki olur ama kendi haline bırakacağım. Nasılsa zaten bu kovan sönecekti. Şimdi çerçevelerini vereceğim arıya. İki tane ballı, ortaya da kuluçkası için çerçeve ve ana arının da kafesinin kek kısmını açacağım. Bu ballı çerçeve, yoksa besleme de yapılabilir. Bu da ballı. İki tarafa duvar şeklinde. Evet, ana arı burada. Ana arı kabul görmüş. Burada da ben gördüm, yumurtası da var.
Yalancı arıdan bu şekilde kurtulunabilir. Ama eğer ilk başta fark edilirse, yani bu uygulama yapılsa daha iyi olur. Çünkü nüfus fazlaca yaşlandığında bu ana arının bir daha bu kovanı toparlaması da güç oluyor. İlgi alaka çok istiyor. Eğer yaşlanılmışsa güçlü olan bir arıyla birleştirilmesi çok daha kısa bir çözüm olur. Ama diyelim ki bir iki tane kovanınız var ve kaybetmek de istemiyorsunuz, kazanmak istiyorsunuz arınızı. O zaman bu şekilde bir çözüm de yapabilirsiniz.